Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Yeterince eğitimin yok. Daha gençsin. Kimse inanmadı bana. Ben de biliyorum çok zor olduğunu. Bunu duymaya ihtiyacım yoktu ki benim. Benim bir derdim vardı ve onu anlatacaktım. Kararlıydım. Çünkü içimde tutmaya devam edersem yok olacaktım. Vazgeç tepkisi aldım birçok kez. Bir eşik var. Oraya geldiğinde kimsenin sana inanıp inanmaması önemli olmuyor. Sadece sen kendine inanırsan başarabilirsin. İnsanlar kendi yapamayacakları şeyi senin de yapamayacağını söylerler. Onlara inanma.
Don't ever let somebody tell you you can't do something. Not even me. You got a dream, you got to protect it. People can't do something themselves. They want to tell you you can't do it. You want something, go get it. Period.
Sana salt psikolojik bir gerçekten bahsedeceğim. Bak dostum, id arzularının çığlığıdır. Süperego toplumsal kuralların sesidir. Ego ise bu ikisi arasında sıkışmış arabulucu akıldır. Kendine inanmaktan bir an olsun vazgeçme. Düşebilirsin ama kalkarsın da. Bilmiyor olabilirsin ama öğrenirsin. Yeter ki merak et, sorgula ve cesaret et. Burada şimdi kişisel gelişim konularına, motivasyon konuşmalarına falan girmeyeceğim tabii ki. Başlarken idini dinle. Süreçte nabza göre şerbet verirsin. Yani işin içine süper egoyu ve egoyu daha sonradan dahil et. Ben böyle yaptığım için bana deli cesaretin var dediler. Ama alakası yok. Bunu ben söylemiyorum. Freud söylüyor. Sen kendini iyi tanır ve bu kavramları iyi öğrenip nasıl kullanman gerektiğini çözersen kimse önünde duramaz. İstedikleri kadar yapamazsın, vazgeç desinler. Ben sana inanıyorum. Yaparsın, yaparsın ve yapacaksın.